Ne yapalım?
Dışarı.
Bize şans yok.
Güle güle.
Evet Survivor'a veda eden Salih Hanım'ı yolluyoruz. Ona ne?
Bin liradan kaybettiniz. Bin lirayı kaybettiniz.
Kız çok soğuk kız bu ne? Dondum. Ay!
Salih Hanım bin lirayı kaybettiniz. Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına.
Hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? 24 saat arabada kalma videosu çekiyoruz.
Evet.
Şimdi herkesin 3 dakika süresi var. 3 dakika içinde neye ihtiyacınız varsa alacaksınız. Aynı zamanda buradan çıktıktan sonra bakkala gideceğiz. Bakkalda 2 dakika süresi olacak. 2 dakika içinde ya da 3 dakika süresi olacak. Neye ihtiyaçları varsa alacaklar ve oyunun sonunda kazanana 1000 TL para veriyorum arkadaşlar.
Vay ben kazanacağım.
1000 TL.
Vay be.
Şimdi 3, 2, 1 dedi mi süre başlıyor. 3, 2, 1 süreniz başladı.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar evden arabaya geldik. 24 saat içinde arabanın içinde yaşayacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bakkala mı gidiyoruz?
Evet.
Evet bakkala.
Şimdi bakkala gidiyoruz.
Cam açma falan yok değil mi?
Cam açma falan yok. Bakalım ee, herkesin istediğini alacak bakkalda.
Midemiz bulun. Midemiz bulunursa biz yandık cam açılmadan.
Bakkala doğru.
Bilmiyorum cam açma yok. Öyle öyle şey olur mu?
Hiçbir şekilde arabadan çıkmak yok mu?
Vallahi en son en son arkadaşlar ee, baktık kimse çıkamıyor. Oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi herkes neler aldığını gösterecek.
Aa.
Arkadaşlar birazdan markete gidiyoruz.
Ve yağmur yağıyor şu an Kocaeli'de.
Evet evet acayip yağmur yağıyor. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Süre daha başlamadı. Önce bir malzemeler alalım. Ondan sonra her şeye başlayacak.
Evet.
Arkadaşlar 3 dakikamız var.
Şimdi markete gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız evet.
Tam 2 dakika süreniz var. Başla dediğim zaman 2 dakika içinde ne alırsanız. Başla.
Çık çık ayağımın altından. Kızdır kızdır.
Bitti. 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 Ee, Bitti. Sude ha. Sude. Bitti.
Aldım.
Bitti tamam. Şimdi herkes
Bir anneme daha bir şey almam.
herkes bitti tamam. Polat'ın bakayım eline. Polat Polat doldurmuş.
Arkadaşlar.
Arabada bir sayacağız.
Ama ama bu
Ama Sude helal olsun. Sude az bir şey almış.
ama
Polat sanki hepsini yiyebilecek.
çünkü kendi damak tadıma göre yap.
Neyse fark etmez. Akşama kadar buradayız.
Baba bu evden de getirmiş.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi arabamızı durdurduk. Şimdi bakalım herkes marketten neler almış bir bakalım. Evet Salih Hanım marketten ne aldınız?
Valla bu Haribo bunu Betül kendine aldı tabii ki.
O Betül'ün.
Bu da Betül'ün. Böyle bir şey bak.
Ver bakayım. Evet Betül bunu almış arkadaşlar kendine. Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Kız bu senin poşetime girmiş.
Al Betül.
Bu, bu Betül'ün.
Betül. Bakayım Betül'ünküne ver.
Talya da kendine ne aldım diyecekler şimdi.
Ver bakayım.
E arkadaşlar öncelikle su. Geceyi burada geçireceğimiz için suyumu aldım.
Hii. Anam ben su almadım.
Ya benim suyumu kim aldı? Anne sen mi aldın?
Har Vallahi su almadım
Hayır.
He?
ya. Tüh.
Arkadaşlar ondan sonra bu çok tok tutuyor.
Ya benim suyum buradaydı. Suyu ben, bak hiç yok size suyu suda almıştı.
Patlayan lezzet. Efendime söyleyeyim arkadaşlar bu aşırı derecede tok.
Ya evet ben Suyu, suyu suda almıştı.
Sabaha kadar buna durabilirim.
Suyu suda almıştı.
Ondan sonra tabii ki bu.
Aa Kravozan.
Dice.
Parası.
Ondan sonra şunu aldım.
Sude, Sude göster.
Ondan sonra şunu aldım.
Suyumu çalmışlar.
Bir dakika.
Arkadaşlar diyet. Arkadaşlar diyetteyim. Aldıklarıma bakar mısınız?
Anne niye suyumu çalıyorsun?
Ondan sonra tabii ki de bunu üzüm aromalı soda.
Oo bu ne? Oo vallahi neler almış. Şimdi sen göster.
Böyle bir sakız aldım. Sonra bu pudingi zaten getirmiştim.
Evden getirdik onu.
Anne telefonu niye göstermiyor? Sonra kol aldım.
Kola almış.
Sonra warning aldım. Ve bisküvi aldım. Bir de sakız. Bir de
Tabletini almış.
tabletimi aldım. Ve şundan aldım.
Evet. Polat sen ne aldın? Sen göster. Polat evden de getirdi. Buradan da neler getirdi Polat var ya.
Bir tane şundan bir tane şundan aldı.
Şuraya bak.
Bir tane bundan aldı.
Aa, o benimkinden.
Abi yemin ederim bakkala götürmüş.
Bir tane bundan aldı. Bir tane bundan aldı. Bir tane bundan aldı. <laughs> Bir tane bundan aldı.
O hepsini yiyebileceğim mi? Arkadaşlar bunları da almış.
Bunları da aldı.
Al.
Polat tatlı komasına girecek. Hepsi tatlı aldıklarım.
Al, al koy. Şimdi ben gösteriyorum arkadaşlar.
Bu al. Bekle.
Öncelikle bir tane Red Bull aldım arkadaşlar. Beni dinç tutsun diye. Sonra bir tane kendime çikolata aldım arkadaşlar. Kendime çikolata aldım. Kimseye de vermeyeceğim arkadaşlar. Çatır çatır yiyeceğim kimseye vermeyeceğim.
Ya, al.
Bir tane Krax aldım.
Çok güzel arkadaşlar bakın.
Camı açamıyorum ya. Dondum.
Ay kız şarjım da az. Ben şimdi şarjsız ne yaparım bu arabanın içinde? Aa.
Bir de arkadaşlar gösterdim mi Crocs aldım. Janga pardon Crocs nereden?
Betül. Betül.
Bak bize de versene.
Polat bundan istiyor. Vereyim mi arkadaşlar?
Başladın mı videoya? He.
Gel Betül sen ne aldın göster.
Sakızı ne verirsiniz?
Şu an arabayı bir sahil bir yerine park ettik arkadaşlar. Ama manzara çok güzel ya. Bakayım. Abi siz çok tatlı gözüküyorsunuz ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz Red Bull döküldü. Burası sahil. Burası göl olmuş. Betül sen ne aldın göster kızım bakın göster ne aldın.
Ay hepsini yiyorum.
Ne aldın göster. Oyuncaklarını göster. Salih Hanım bir milyon verirsen açarım.
Oğlum ben bir milyonu nereden getiririm ben sana? Üzerimde bir TL bile yok.
Sana pizza vereyim, kola vereyim yanında bana çitos ver.
Üzerimde bir TL bile yok vallahi.
He?
Evet sana pizza vereyim bana onu ver karnını doyurursun. Hadi bir dilim sana pizza.
Ya şunu açar mısın?
Al.
Valla benim şu an yaptığım mantık çok iyi.
Ben yemeyeceğim arkadaşlar. Kız bu ne?
Karnı al sucuklu pizza.
Şurup gibi tadı var bunun.
Oh. Vallahi en güzeli benim değil mi arkadaşlar?
Hadi bana versene çitos sana bundan vereyim.
Cheetos Red Bull. Senin var ya Cheetos'un. Tam benim bir şeyim yok ki zaten. Bir Cheetos'un bir Red Bull'um var bana yeter.
Bak. Akılsız kafam şimdi hatırlattı bana. Girecektim bu kadar abur cubur alacağıma. Marketin içinde çiğ köfte alacaktım.
Tamam şimdi içeceğim size bununla.
Ben olsam vermezdim.
Şimdi ısıtacağım.
Ben olsam vermezdim.
Bir tane çitos versene komşu.
Vermem.
Vermek zorundayım baba.
Ya komşuluk hakkı ya.
Abi vermiyorum ya bu bu oyundur.
Ya.
Ya bir tane ya göz hakkı ya.
Evet arkadaşlar herkes yemeğini suyunu içti. Şimdi elenme zamanı. Dışarıda yağmur yağıyor. Ee, dışarıda yağmur yağdığı için kimse de çıkmıyor. Ama mecbur bir kişi çıkacak yoksa sabaha kadar burada kalacağız. Onun için ne yapıyoruz? Tombala oynuyoruz arkadaşlar. Tombala.
Dur bir daha göster.
Sen yeni geldin mi?
Haydi bakalım. Kim çinko yaparsa kazanır. Yapamayan kaybeder. Şimdi kaybeden dışarı çıkacak bekleyecek artık nereye giderse gitsin.
Dışarı mı çıkacak kaybeden? Ama ama ya donarsak?
He?
Ya donarsak?
Dışarısı soğuk ya.
Ben bilmem. Çıkacaksınız. Oyun bu. Şanslı olan kazanır. Burada ekranda görüyorsunuz.
İki kart mı seçelim?
Bir tane kart seçiyorsun. Hangi rengi istiyorsan al.
Mor renk istiyorum.
Zaten
Al bir tanesini. Bir tane, iki tane var orada.
Mor.
Bir tanesini al. Sen de bir tanesini al. Salih sen de bir tanesini al.
Polat rengini gördü.
Fark etmez görsün abi.
görsün ya.
Tamam.
Ben de o zaman gözü kapalı seçiyorum arkadaşlar. Önemli değil arkadaşlar. Ne, ne denk gelirse bak gözümü kapatıyorum. Bir tane seçiyorum arkadaşlar. Ben de bunu seçtim arkadaşlar.
Polat'ın eşi geldi.
Evet arkadaşlar yarışmamıza başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
İlk sayı geliyor. Yılbaşı gelmeden tombalaya başladık. İlk soru geliyor. 26 var mı?
Bakıyorum.
Buraya koy.
Bende yok.
Yok.
Bende yok.
Yok. 76.
Yok.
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 Kazanan alır. 28.
Yok.
70.
Var.
Aha.
Bende de var.
Hani Allah. 4.
Yok.
Bende.
Vallahi arkadaşlar.
İkimizden biri alacak. Polat ya da ben alacağım.
1.
Yok.
Aa, bu kaç üstte olan? Üstte mi oluyor bu? Allah yandık arkadaşlar.
Niye yandık? Şans.
75.
Bir tane kaldı.
O zaman kaybettim. Geç sen çık.
Nasıl kaybettim ya?
Tamam kaybettim bitti.
Aha.
Sen çıktın.
Nereye çıktım ben?
Tam çıktın.
Dışarı mı çıkacağım?
Arabadan çıktın.
Al.
Biz Sude'yle kazandık.
Bu sen baba. Bitirdin mi?
Ben de bitirdim. Annen çıkıyor arabadan.
İkinci elde miyiz?
Ha bir daha. Bir daha şimdi arkadaşlar bir daha. Evet Salih Hanım elendiniz ne düşünüyorsunuz?
Valla son anda bir sayıyla kaybettik. Ne yapalım?
Dışarı.
Bize şans yok.
Güle güle.
Evet Survivor'a veda eden Salih Hanım'ı yolluyoruz. Ona ne?
Bin liradan kaybettiniz. Bin lirayı kaybettiniz.
Çok soğuk kız bu ne? Dondum. Ay!
Salih Hanım bin lirayı kaybettiniz.
Bin lirayı kaybettim. Burada da donacağım.
Ulan.
Beni kurtlar ayılar yer artık burada.
Sen sen git şu parkta oyna biraz hadi.
Çocuk çocuk çocuk.
Salih Hanım.
Türkiye'yi seviyorum. Survivor'a veda ediyorum arkadaşlar. Kazanamadım.
Hasan çocuksun parkta oynuyor.
Evet arkadaşlar. Hava karardı. Arabanın ışığını yaktık.
Ana.
Allah belanı versin.
Seni bile seviyor.
Seni döveceğim ha. Niye deniyor?
Arkadaşlar
Tövbe yarabbim.
Oğlum cam açmayın. Bekle üşüyor. Özcan camı kapat çocuk üşüyor ya.
Kapat.
Bebek yatıyor.
Maske baba.
Arkadaşlar hava karardı. Sokaklarda gezmeye devam ediyoruz.
Baba ben onun artık eve gidebilir miyim?
Yok ev yok. 24 saat arabada kalmanın ne anlamı var? Sabah
Ama benim uykum var şu an.
Ay.
24 saat arabada kalmanın ne anlamı var?
Ay ben dondum. Evime gitmek istiyorum ya.
Biz biz burada sabaha kadar duracak mıyız?
Evimi özledim. Arabada duramam ben.
Ev yok.
Anne şimdi arabayı ev gibi düşün. Şu an öğretmen varmış gibi düşün. Evet.
Ceren almaya mı gidiyoruz?
Hı.
Aynen.
Emin misin? Evet
Ama şey yap.
Üşüdüm.
arkadaşlar devam ediyoruz.
Dışarıda durdum kaç saat.
Arabada 24 saat geçirme devam ediyor. Elenen, elenen Saliha oldu. Kazanan kim oldu?
Sude.
Sude.
Yo kazanan Sude olmadı. Sude niye olsun? Ben ben birinci çinko yaptım.
Kazanan belli değil.
Arkadaşlar dondum dışarıda ya.
Yo ben ben ondan önce ben bitirdim.
Arkadaşlar.
Benimkisi daha fazla değil mi?
Arkadaşlar.
Bu çinko yaptı ben tam yaptım.
Annem şu an öğretmen varmış gibi ödündü.
Bıraktık.
Birinci şu an benim.
Bak bu çocuk çok şanslı ha. Gitti uyudu sabah olacak ne güzel kalkacak.
Gidiyorum bilmediğin uzaklara.
Keş,
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
keşke okul olmasa.
Gidiyorum kokun hala üzerimde.
Bu dünyada neden okul var?
Okulu yapan kişi kim acaba?
Okul olmasa nasıl konuşmayı öğrenecek? Sana korkular bıraktım. Bir yeni başlangıçlar, bir kendim bir ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi Yaldız'ı almaya gidiyoruz. Ceren'i alacağız arkadaşlar.
Annemin evine gidiyoruz arkadaşlar.
Evet Ceren'i almaya gidiyoruz arkadaşlar. Ceren'i aldığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar Sude ve Polat uyudular. Ee, Ceren'i almaya giderken Salih de orada basıyor telefona. Hala sokaklardayız arkadaşlar. Hala geziyoruz. Bakalım 24 saat arabada kalmak nasıl olurmuş herkes görsün. Sabaha kadar buradayız.
Of sıkıldım ya.
Kim pes edecek bakalım.
Ben pes edeceğim. Beni yolda indirin lütfen.
Yolda indirir mi seni?
İndir lan.
Burada indiririm seni bak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ceren'i almaya geldiğimde tekrar açacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Her zamanki gibi şaka.
Ne yaptın?
Polat.
Götür
Aliye.
Bir şey
Ceren hoş geldin.
Evet.
Götür de göster.
Kızımıza kavuştuk. Uzun bir aradan sonra.
Bu benim yedek kızım.
Götür de göster.
Oha.
Göt.
Betül.
Evet.
Ceren sabaha kadar arabada kalacağız haberin olsun.
Son gibi.
Eve gitmek yok. Kabul mü? Tamam mı? Bir Buraya bak buraya. Herkes seni merak ediyor.
Hadi.
Samet bir sen iki.
Sür.
Haydi arkadaşlar devam ediyoruz. Tablete daldı. Polat ne yapıyorsun? Polat.
Gidelim.
Video. Saniye sen ne yapıyorsun?
Basıyorum hayat.
Hala arabadayız arkadaşlar. Saat kaç oldu?
Hepimiz basıyoruz.
7 mi oldu?
Sosyal medya manyaklarıyız. Bakın.
Arkadaşlar daha, daha bizim okulumuz var.
Evet artık pes mi?
Acıktı.
Aha karnı aç.
Vallahi aç ayı oynamaz.
Sudan'a sen pes ediyor musun?
Ben pes etmiyorum ama açıktan kafamda kuşlar alay çekiyor. Zaten
Sudan'a pes etmiyor. Hala arabada yaşamaya razı mısın?
Ben razıyım. Sabaha kadar arabada durabilirim.
Ya ben pes etmiyorum. Ben pes etmiyorum.
Karnım yeter ki tok olsun.
Ben pes
Yok öyle çıkmak yok. Çıktığın anda adımını attığın anda gider.
E senin fa senin Wi-Fi sınırsız senden bağlanırım.
Tam şarjın
Geldi mi? Bir yere takarız işte.
Gerçi sen çıktın elenmiştin. Biz öylesine devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben eğlendim. Ben kafede.
Evet yollar bizi bekler. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şunu
Evet arkadaşlar karar aldık. Hepimiz pes ettik. Sabah çıktığımız yola akşam saat 7-8 şu an. Herkesin karnı acıktı. Hepimiz pes ediyoruz. Şu an çorbacıya çorba içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Yani hiç kimse 24 saat arabanın içinde kalmıyor arkadaşlar.
Evet ve saat şu an 7.11 geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama biz saat kaçtan beri yalan yok arkadaşlar. Doğruyu söylüyoruz. 3'ten saat 8 mi oldu saat?
Evet.
Saat 3'ten 8'e kadar arabanın içindeyiz. Arabada vakit geçirdik. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.